Kardeşlerim selamlar. En son pazartesi 3 tane karşılaşma vermiştim sizlere. Üçü de çok rahat kazandı. Oynayıp kazanan kardeşlerime hayırlı uğurlu olsun. Dün için video paylaşamamıştım. Dün sezonluk Telegram kanalımdan verdim. Oradan da yine Liverpool Montevideo'nun galibiyetini iddaa oranıyla 1.75'ten ve İtalya turu geçer oynamıştık. İddaa oranıyla 1.65'ten ikisi de kazandı. Onu da oynayıp kazanan sezonluk Telegram'daki ve şeydeki kardeşlerime hayırlı uğurlu olsun. Onun harici kardeşlerim, ben Arjantin'in bugün Kolombiya'yı yenmesini bekliyorum. Bankosunu aldım. Deplasman gol yemez. Hayır. Bence Arjantin bir gol atacaktır. Arjantin'in bir gol atarının 1.24 oranına kuponuma koymaya değer buldum. Bugün saat gece 4'te bu karşılaşma. Dileyen kardeşlerim değerlendirebilir. Dileyen risk alıp Arjantin galibiyeti de oynar. Ben 2-0 Kolombiya'yı Arjantin'in yenmesini bekliyorum. Kolombiya bu sene defans futbolu oynuyor. Oyunlarını beğenmiyorum. Normalde Kolombiya Arjantin'e diş geçirebilecek bir ekipti ama bu sene çok formsuzlar. Bizim Türkiye milli takımı gibiler arkadaşlar. O yüzden Arjantin'in ben muhakkak gol atıp kazanmasını da ayrıca bekliyorum. Wydad Rapid Kulüp karşılaşmasından da maç sonu 1 bekliyorum kardeşlerim. Wydad biliyorsunuz o ligde benim takımımdır. Ben çok rahat bu Rapid Kulüp denen takımı yenmesini bekliyorum. 1.30 gibi bir oranı var. Değerlendirilmeye değerdir. Son olarak da Bragantino çok formda. Size bundan haftalardır bahsediyorum. Cuiba'da bildiğiniz gibi defansı bozuk bir takım. Bence Bragantino'nun en az 2 gol atarak Cuiba karşısında kazanmasını bekliyorum. O şekilde de değerlendirebilirsiniz. Tabii ben en bankolarını veriyorum ki maksat sizlere kaybettirmeyeyim kendi adıma. Görüşmek üzere kardeşlerim. Sezonluk Telegram'ı bu sezon için açtım kardeşlerim. Tabii benim eski sezonluk Telegram'ımda olanlar daha günü var. Daha onlara Ağustos'a kadar ben aslında Temmuz'a kadar şey yapmıştım da bir ay fazladan uzattım. Ağustos'a kadar tabii bu sezonluk kanalımdan yararlanıp Ağustos'ta onları da davet edeceğim. Şimdi sezonluk Telegram'da normalde olmayanlar 2022 için gelip Instagram'dan benimle iletişime geçip sezonluk Telegram için şey yapabilir arkadaşlar. Sezonluk Telegram kanalımda en güvendiğim karşılaşmaları veriyorum. Direkt kuponumu paylaşıyorum. Kuponumu atıyorum. Yani en az 1 milyarlık oynadığım kuponlarımı atıyorum. Direkt kuponumu oynadığım tutur, kupon numaramı görüyorsunuz. Yani tek maç veya iki maç en güvendiğim günlük karşılaşmaları veriyorum. Gelmek isteyen kardeşler Instagram adresim açıklamalar kısmındadır. Oradan bana ulaşabilir. Bahsin zirvesindeki adamdır. Bir tane namussuz benim adıma 60 aboneli bir tane orada bahsin zirvesindeki ofisiyel var. Kesinlikle gidip ona Onu takip etmeyin. Bahsin zirvesindeki adam 9200 kişilik. Odur kardeşlerim benim şeyim. Instagram hesabım. Yanlış namussuzların gidip sizi dolandırmasına izin vermeyin. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın kardeşler.